上に上がりゃ関係ねえ。
Wow, Yondaime sen süpersin adamım. Lanet olası kıçını kızlar tekmelesin.
Nereye geliyor bunlar?
Oh subhanallah subhanallah. Tamam. Bir takipçi kazandırdık ya. Sen ne yaptın?
Oğlum ben öldüm ha.
Değil mi? Onu gördüm. Çekti mi sen mi girdin onu göremedim.
Çekti çekti. W başladık anasını sattığım zaten.
Gene first game'in azizliğine uğradık mı?
Ben adamlarla dalga geçiyordum. Dans ediyordum önlerinde. TR'de server yokken de böyleydi vay. 110 hissedilmeydi.
O zaman bu kadar hissedilmiyordu bence ya.
Evet, hissedilmesi böyle değildi.
Çünkü mesela biz West oyunu girdiğimizde normal Türkiye'de hissetmedik hatırlıyorsun o kadar da.
Aynen. West'te hiç hissedilmiyor ilginç şekilde. Ya kaliteli serverlara.
Yani TR değil yani. TR'de adamlar binayı bile biliyorum. Kaçak yolla yapmanın yolunu arıyor.
Doğru. O dediğin doğru.
Yani
Darali hayret bir şekilde adamı kovalar orada.
Allah Allah.
Keseriz endenlere.
Hı hı.
Flash var mı?
Beni bırakman iyi olmadı Kemal.
Ben bunu kestim. Geldim sana da kanka.
Anladım onu. Tamam flash attı.
Geleceğim sana. W'm var. W'm var.
Çok iyi be.
Biz kardeşimizi satmayız kardeş. Gragot kaçabilirsin.
Eline sağlık. Eyvallah.
Senin de eline sağlık kanka.
Yat aşağı bak yoluna dedi orada.
Aynen öyle. Al bunu sen alalım.
Yo yo sen al ya.
Gragot çalmasın. Dikkat et.
Sen al.
Al al. Gene bana kaldı.
Aha.
Nasip değilmiş. Double double açacağım. Baba adamlar bu oyunu oynar. Hadi gelin bu oradan çabuk. Yani 500k Grago'tmuş bilmem neymiş.
Ya oğlum salla salla. Tamam en iyi sensin.
Kim o? Geldim.
Güzel işe bakar mısın ya?
Evet.
Çıldıracağım kanka. Sıfır mana.
Şuradan bir W. Ha, kaçamadım ya. Scuttle alıyor olsaydı Mahri'yi keserdik. Yani ben senden uzaktım orada.
Hiç sıfır da mana olunca neyse güzel yine bayağı iyi ya. Ah ya. Bak geldi.
Ah be, bizim adam traba bastı gitti de düz yolda ya. Bota gelebilir mi acaba? Bunların canı bayağı az. Thresh'in flash yok. Thresh'i kesebilirsek güzel olur.
Yok. Bir kaldım. Tamam.
At kanka, Thresh'i keselim.
Ne gerek var Yasuo'dur öbürüdür. Al.
Hiç hiç.
1'e 2 lan.
Gerek yok. Haberle oyna. Böyle haberle oynadın da easy.
Vallahi.
Bunu bir patladan adamın redine giderim ben.
Mavi al, ben dedim ki şuraya bir şeyler. Aha. Aha.
Aha geldim geldim.
Beni kesecek. Zhonya'm var. Çok iyi bastın.
Helal, çok güzel Zhonya. W'm var daha sana kaç şey edemez, kesemez. Ben Drake'e dönüyor. Ya da redini alacağım adamı.
Yine bir mid jungle şeyi.
Uyumu.
Sinerjisi.
Aynen öyle. Gragas gelecek bura.
Ya. Yemek alacak galiba. Yok.
Yat oğlum.
Sen kimsin de Yondaime'nin ormanına giriyorsun Barış abi.
Aha. Bruhmom'un da öyle bir andır ki 500k Gragas'ın olsa da karşına Yondaime gelmiştir. Yapacak bir şey artık yoktur. Çok geçti.
Ve ilk kill'i almışsındır ve kinini kazanmışsındır.
<laughs> Aynen. Flash atmadım Allah'tan.
Ve pingi alışkındır. En önemlisi.
<laughs> Aynen.
Pingi
Pink. Benim sularda yüzüyoruz şu anda. Ender'in ultisi yok amcaoğlu. Ben hemen Blue'yu alıp geliyorum ama totemim yok ya. Burayı görüyorum acaba?
5 saniye. Yok sanmam. Rakasa mı çekiyor? Manası yok.
Keserim ikisini de herhalde mi?
Çok iyi.
Teşekkürler Gragas.
Asist gelmedi lan. Bir anda ustalık.
Yatın oğlum aşağıya. CTRL 6'yı patlatalım.
Aynen. Yine bir intikam aldı reis orada.
Aynen.
İnsan bir VP helal falan yazmasını beklerdi bottan diyecektim. Adam shutdown ya.
Endeki adam oraya gittiğinde biz bunu almadık mı?
Geleyim mi?
Olur. 3K gold'um var. Bu gold'u ölürsem otur ağlarım hüngür hüngür. Totemim var, ben kaçarım. Sıkıntı yok. Sen kendini dara sokma yeter.
Ultim var benim de.
Kanser itemimle bir baksa taba bassan da ne almışsın diye. Hani siz beni kesemezsiniz itemi o.
Abo, şimdi bak.
Artık hani zaten geri düştünüz.
Ben istersem ölürüm.
Ben size asla ölmez yani item o.
Belliydi aslında ama yok ya.
Herhalde ölmem.
Ha, item var herhalde değil mi? İtem patlamadı daha.
Daha item var ya. Tamam, bariyerini aldım.
Ultisi var mı? Darius adam ormanına falan giriyor ama Darius bayağı iyi şey. Bir de mi geliyor? Aa,
Ah be. Ha, Zhonya'sı varmış daha. Çok güzel. Ben bir konum alayım. Bende konum yok şu an. Güzel sarı kart.
ultisi var onun bayağı.
Çok güzel fight. Ta ultim var.
Abi şöyle takım gel biz win almadık.
Takım.
Yani şu takımla win almama şansı yok ya. Bak mis şunu da al. Taş yavrum.
Kesen de iti de güzel.
Çıkan aslandan.
Helal kanka.
Adamı yaşatamadım ya.
Ben böyle hero oynadım da hoşuma da gidiyor biliyor musun? Bakıyorum abi. 4 kere ölmüşüm. 3 killim var. Tamam ama 8 asistim var.
Aynen. Takıma faydam olmuştu.
Takıma tabii canım.
Bu kadar basit. Geliyorum sana doğru.
Yani baksana hareketlere.
Ahri flash attı değil mi?
Hı hı.
Hepsi bota gidiyor. Ben middeki kuleyi düşürüyorum bunlar gelesiye.
Lucian gaza geldi ya. 10 saniye sonra TP de atarım ben. 5, 8, 7. Tapa da atabilirim. Darius da geliyor.
Dari'ye yardıma giderim ben diye.
Bak. Bir sarı kart bir öbürü. Bir sarı kart bir öbürü. Seçemedim olsun. Zhonya var bu arada bekleyebilirim.
Tamam. Sarı kart atarsan keseriz birini. At oğlum aşağıya.
Aynen kanka.
<laughs> Aynen sizsiniz kardeş. Caitlyn de gelmiş. Bora karışır. Ben kaçtım amcaoğlu. Ah be. Adamın önüne düşürdü ben ama. 3K gold'um var. Bence ayıramam lazım Beyza artık. Bunun ultisi yok.
Tamam.
Adamlar sadece kile koşuyor.
Yani inatla beni öldürüyorlar. Ben hala bu arada şeyim ha. Bayağı aktifim yani haritada.
Aha.
Ben bir şey değiştirmeyecek şimdi.
Smite yok ya.
Lucian ultisi var aslında. Darlayabilir bayağı. Aç. Aç Lucian ultini yavrum. Lucian niye inatla ahirete?
Baba 10 numara bir senaryoyla sonuçlandı burası.
Eline sağlık kanka bayağı iyi.
Genelde benim başıma gelirdi böyle şeyler. Tam Drake alacağım da adam full EP gelir de keserdi.
Hmm. Hayret. Subhanallah. Al sana.
Al al.
Hak ettin mi?
Hak ettim.
Evet, çocuk tek atmaya başladı.
FF'i koyarın dendekinler zaten ya. Penta. Adamda ulti var da.
Zilean hız verir ona aynen.
Geliyorum geliyorum. Ben atacağım o adam size.
Hadi. Hadi. İyi bana.
Bu oyun adam dilendi ya bildiğin. O Darius'a penta vermeyen diye koca götünü yardı.
Allah. Penta verirsin.
Harbiden öyle yani.
Evet, penta verirsin.
Kolay oyun oldu ya bu.
四代目、貴様わし以上の春心使いよの。
All around my room, my world's so bright, it's hard to breathe, but that's alright. Hush.
四代目。